Brookhaven ama arkadaşlar nasıl olacak sizce? Sarıya basarsam kaybediyorum. Şimdi ana yere gidelim. Ne oldu da bize? Gidiyoruz arkadaşlar. Uzun ince bir yol. Evet, mutlu mutlu gidiyordum. Yoldaydım. Ve karşıma sarı bir şey çıktı. Buradan zıplamam gerekiyor arkadaşlar. Bismillah. Hatta zıplamayacağım. Direkt buradan <laughs> araba çıkartacağım arkadaşlar. Akıl var, mantık var. Ay bismillah. Çıkarttım şimdi arkadaşlar. Şimdi de böyle yürüyorum arkadaşlar. Bir tane araba çıkartalım. Neyse ya da bir tane ev alalım arkadaşlar. Hemen buradan ev kameralarından bir tane şöyle bir ev alacağım. Arkadaşlar şöyle bir şey falan var mı? Bakın korkuyorum sarı bir yer var diye. Tamam. Sıkıntı da yok. Evet arkadaşlar, bu evi çok beğeniyorum böyle bazen. Roleplay'de çok iyi oluyor bu ev. Heh, tamam, beyaz buralar. Gidebilirim. Arkadaşlar bir de ilk başta sarı çıkıyormuş. Alırım ha. Bismillah, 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 bismillah. Bir dakika. Açacağım hemen. Evet, sarı bir şey yok ve şimdi balon çıkartacağım. Sarı gelirse bu birinci. 5 kere yapacağım. Arkadaşlar duraklatmayayım. Tamam. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bu ikinci. Arkadaşlar renk değiştirmiyor mu bu? Bu üçüncü. Bu turuncu. Arkadaşlar bu turuncu bu arada. Bu dördüncü. Bu da beşinci. <gasps> Tamam, şimdi de hediye paketi çıkartacağım. 5 tane bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu duraklatmıyorum. Çünkü sizlere dediğim gibi sonra da bana şey dersiniz. Videoyu durduruyorsun, şey yapıyorsun dersiniz. Ve hediye kutusunu bulamıyorum bakın. Hediye kutusu neredeydi ki? Valla başlayacağım arkadaşlar. Yemin ederim ki sinirimi bozuyorsunuz. Ay ne sunuz ne alaka? Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar delirdim iyice. Arkadaşlar hediye paketini buldum. Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3. Lan ne yapıyorum ben? 3 4 Ve ya üf. <gasps> Sarı çıktı. İki kere üç kere sarı çıktı arkadaşlar. Gerçekten videomu ne oluyor be? Videomu beğendiyseniz like atın. Ağlayacağım. Kaybettim her zamanki gibi. Ben yoruldum hayat. Gelme üstü. Arkadaşlar öldüm maalesef bakın.
Ben yoruldum hayat.